You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. DLS 22'de gençler bakın sezon 11'deyim. Zor bir sezon, çok kolay değil. Çok zor değil ama çok kolay değil biliyorsunuz. Ve challenge yapacağım gençler. Söylüyorum, bu maçı alamazsam eğer, bakın kadromdan daha maça girmedim, öyle hile hurda yok bizde. Kadromu göstereyim size. İlk önce Mbappe. Bu maçı alamazsam Mbappe'yi göndereceğim. Önemli olan ikinci maç. Benim en sevdiğim adamlardan bir tanesi Cristiano Ronaldo'yu göndereceğim. İlk maç Mbappe. Yenemezsem arkadaşlar kim geleceğini bilmiyorum. Daha yeni basıyorum. İkinci maçta da eğer ki kazanamazsam Cristiano Ronaldo reisi gönderirim.
Welcome to this Dream League live game.
Bu maç alamadığım sürece
Two teams are going head to head. What will be the result after 90 minutes?
reis Mbappe gider. Çok sevmediğim için ilk önce Mbappe dedim.
So we're off. Which way will this game go?
Ama ikinci maçı alamazsam arkadaşlar Ronaldo'yu acımasızca, hunharca katledeceğim, bilginiz olsun. Bak söylüyorum. Böyle challenge'larına gelmesini istiyorsanız bana söyleyin.
Good possession.
Videolara like atın, şöyle hayvan gibi like atın arkadaşlar. En azından şöyle bir 300 like alırsam bu videoda, 300 like'ın üzerine çıkarsam arkadaşlar challenge'ları yapmaya devam ederim.
And it's Ronaldo. Oh, determined challenge there.
Yeter ki isteyin. Damar abiniz challenge uzmanıdır biliyorsunuz.
The striker picks it up.
Tık Ronaldo. Tık bak hiç risk almıyorum. Öyle bak bak bak. Böyle de oynayan görmemişsinizdir. Hop Rene var, gol 1-0.
Can he finish it? Absolutely brilliant goal.
Tak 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 1-0.
Solid strike there. Never in doubt.
Arkadaşlar bu kadar basit. Evet Mbappe bize kaldı. Niye biliyor musunuz? Bu adam maçı bırakır gider. Bir tane daha atarım ben bu akşam, adam gider maç. Hatta kadrosu çok güçlü değildi. Keşke maça Ronaldo deseydim ya. İkinci maç Mbappe olsaydı.
Passed well.
Bu maç kolay geçiyor. Tak. Oy iyi pas. Birazcık daha yavaş atsaydım bu da goldü bu arada. Bir hata var mı orada hocam?
Salah.
Gelebilir de hata olmadı. Tak. Ramos ne yapıyorsun bebeğim? Aa bomboş. İndir Ronaldo. Kaç Ronaldo?
This is good stuff.
Ronaldo al topu git devam et.
They've won it back.
Keseriz o topu.
Poor tackle there.
Tamam. Sarı kart beklemiyorum zaten. Şimdi bak Ronaldo'ya atıyorum. Rovaşata'ya gol atıyorum Ronaldo'ya arkadaşlar, izleyelim. Hop. Cüm. Ah be, niye vuramadı?
Ramos clears.
Niye vuramadı ona? De Bruyne. Ronaldo. Neymar Junior.
And with the defender now.
Ronaldo. 2-0 abi.
And here's a chance.
Orada o hata yapmayacaksın.
Oh, and it's in.
Orada o hata yapmayacaksın. Affetmez kral.
The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Tamam Mbappe cepte.
Let's hope for more of the same.
<laughs> Ben şu an ikinci maçı düşünmeye başladım bile. Ne söyleyeyim size.
Good ball.
Aldım o topu.
What a well-timed tackle.
Hop. İndir. Çok iyi pas.
Neymar.
Neymar indir. Ronaldo, Griezmann bir şeyler tutun artık. Ah be olmadı.
Good interception.
Alırız o topu. De Bruyne. Çok güzel pas. Ronaldo 3-0 olsun.
Good distribution.
Aa. Hocam sana bir gol daha mı lazım?
Captain on the ball.
Oo, Salah kaptan mı? Alayım hocam. Hiçbir şey yok. Tertemiz.
There. Oh, good clearance there.
Tertemiz müdahale. Oy. Ah be, bir hata gelmedi ki orada. Dokun yavrum. Dokun yavrum. İyi paslar bunlar.
He's headed the ball forward.
Pogba aç sola. İndir Neymar yavaşça.
Headed on.
Ronaldo geçersen atarız. Attık abi 3-0. Geç kaldım. Olsun. Sıkıntı yok. Hala biz öndeyiz. İlk yarı 2-0 abi.
There's the whistle. It's half-time.
Adam güçsüz ya biraz. Bizim evet kadro gücümüz var birazcık arkadaşlar. Kadro gücümüz var. Onda Ronaldo falan olmasına rağmen bizim adamlarımız daha güçlü. Daha kuvvetli.
So, 45 minutes left of the game.
Niye bu kadar bulanık gösteriyor ekranı ya?
Can the losing team come back from 2-0 down?
Onu anlamadım. Alayım abi. Alamadık. Şimdi alabilir miyim? Vermeyeceğim mi? Tamam. O iyi orta.
He's found an opening.
Allah'tan vuramadı.
The ball's cleared.
İyi orta geldi mi? Gelmedi. De Bruyne. Mbappe ve Ronaldo'yla 2-1.
Surely now. Oh, look at their celebrations.
Güzel gol. Tebrik ederim kardeşim.
What a goal. Just what they needed.
Okey.
A great goal.
Bir gol daha atmamız lazım rahatlamamız için. Bir gol daha bulmam lazım. İndir onu. Çok güzel Neymar'a. Aa, geçmedi. Yine hata, yine hata adamdan.
Oh, he did really well there. Is this the moment?
Pazara gönderdi Ronaldo.
And he scored.
Ne yaptık orada? 3-1.
He's scored a brace.
Aferin oğlum. Burada adam nasıl bir pazara gitmek? Nasıl bir pazara gitmek arkadaşlar? Hop, bye bye happiness. Güzel gol. İşte bu golden bahsediyorduk. Şu an bu bizi rahatlattı birazcık daha. Silva yavaş, yavaş, yavaş. İnsan azmanı yavaş.
That's nicely played.
Güzel oğlum. Geçemedik. Ronaldo kalkar mısın hemen? Kalk oğlum, devam et.
Volleyed on.
5 saat ya. İyi pas. Neymar Junior. Aa.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Pogba. Dokun Ronaldo'ya abi. Atar buradan da atar o kral. İzle.
It's Ronaldo! He's almost celebrating, so unlucky.
Wow. Güzel şuttu ama.
Tactical change here then.
Güzel şuttu ama. Evet abi. Taktik change'lar geldi. Saçım niye kalkmış lan? Birazcık havaya kalkmış da. Oğlum daha kötü yaptım. Okey. Hocam ben hazır hissediyorum. Grumpy Tam YouTube. Sen ne yapıyorsun? 3FC. Evet, 3 kişi birden değiştirdi kral. Dakika 70'e geliyor artık. Çaresiz değişiklikler bunlar. Ben size söyleyeyim bak. Niye biliyor musun?
Volleyed forward.
İzle golü, Ronaldo'yla atacağım.
Salah. Oh, look at that volley.
Neyse, okey. Yine güzel bir ataktı.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Dybala iyi bir orta yaparsan Pogba reis çakar kafayı.
Let's take another look. What a finish.
4-1 ve adam maçı bırakıp gidiyor kardeşlerim. Bundan bahsediyorduk. Güzel aldık, temiz aldık. Şimdi önemli olan bu maç kardeşler. Önemli olan bu maç. Niye? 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 Bir dakika. Bu taktiği değiştiriyorum. Bu taktikle oynayacağım maç. Ve Salah'la Neymar açıkta oynayacaklar. Pogba burada. Şey nerede? De Bruyne. Yok, De Bruyne oynamasın. Bu taktikle oynuyorum. Ofansif oynuyorum arkadaşlar. 11. lig. ikinci galibiyetimiz. Şu an bu maçı kaybedersek çok sıkıntı olacak bize ve güçlü rakip. Dişe diş, başa baş.
Great teams are facing each other today in this Dream League Live Fixture.
Güzel bir rakip geldi.
Who'll come out on top? And we're off. This should be an entertaining game.
Bu maçı almam lazım. Dendere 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 dendere.
Back to the keeper.
İndir onu virgül. Aferin oğluma.
That's nicely played.
Salah indir Griezmann. Çok iyi pas.
He's headed the ball forward. Van Dijk with the tackle.
Ronaldo vursan ne güzel olacaktı be. Vursan ne güzel, çaksan. Çıkmaz o top, çıktı. Tamam. Güzel. Yine şeyli başladık.
Now Ramos.
İyi orta geldi. Salah.
Salah! Now that's class. A wonderful finish. Well, this player really is exceptional in the air.
Ben bu golü beklemiyordum. Oradan bu kafanın oraya gideceğini gerçekten tahmin etmiyordum.
And there's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Çok güzel vurmadım kafayı ya. İzlemek istiyoruz. Çok güzel gol. 1-0 öndeyiz. Let's go. Arkadaşlar Ronaldo da kalabilir bizde.
The players are eager to get the game going again.
Böyle oynarsan sen böyle kaleye şişireyim, kaleciden buraya atayım olmaz abi.
And well out.
Sergio'cum hata istemiyoruz orada kral. Çok güzel yere. Dokun şuraya, boş adam var. Sen de şuraya dokunuyorsun.
Neymar.
Sen de indiriyorsun Griezmann. Tamam, Dybala indirir. Ronaldo Griezmann'a doğru.
Confident pass.
Griezmann'a doğru. Lütfen kral, lütfen.
Volleyed forward.
Hata istemiyoruz buralarda. Alaba. Dybala çok iyi girdi araya ama kötü pas. Okey.
Alaba.
10. sezona doğru gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Yenersek 3'te 3. Dokun şuraya Griezmann'a. Hadi be. Pogba Pogba yatıyor bunun.
And Dybala.
Offside yok. Kaleci açılman lazım. Ya sen nasıl bir kralsın kale. Allah belanı versin. Yiyeceğiz şimdi orta sahadan gol yiyor.
Oh, that's good work by the defence.
Offside. Çok güzel yerde offside.
Just offside.
Şu an biraz heyecan yapmadık değil arkadaşlar. Şuraya doğru kısa oynayacağım. Silva hemen indirmen lazım senin. Neymar indir yavrum. Çok iyi pas, indir.
Played in field.
Griezmann sen de indirsene. Niye kontrol etmeye çalıştın kral? İyi paslar bunlar.
Volleyed on.
İyi paslar. Tehlikeli atak. Ama bir anda tehlikeli hata organize hata çevirdi.
Alaba.
Değişik geliyor adam. Aldık.
Ramos tackles.
Zamanında aldık. Ay şuraya atabilir misin lan? İndir şunu.
Headed on.
Geç lan adam. Hadi be. Geçse 2 gelmişti.
Finds his teammate.
Adam iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Kötü değil. Onu bırakmayacağız arkadaşlar. Onu bırakmayacağız. Onu bırakırsak sıkıntılı orta gelir. Sıkıntılı ortalarda da gol yeriz.
That's good link-up play.
Buraya geleceksin yine. De Bruyne'e geleceğim biliyorum.
Now De Bruyne.
Ama işte tamam bizde. Kale sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bırak ben. Tamam, ilk kere 1-0 önde kapatmamız güzel bir şey. Çok güzel bir şey hatta. Şöyle şişirelim, ilk kere bitsin.
That's it for now. It's half-time.
Okey. Okeydir hocam. Hazır hissediyorum kral. Sen de hazır hissediyorsan hazır hissediyorsun. Takviye mi basayım hocam? Şimdi şunu yapmak istiyorum.
One team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
İndir. Ah be, indiremedi.
He's headed the ball forward.
Pogba yavaş.
Headed on.
Çok çok sıkıntılı diyorum.
Here's Ronaldo.
2'yi bulmam lazım benim, ben size söyleyeyim. 2 bulamazsam bu adam bana tokatlayabilir ha. Ne söyleyeyim, hata yapmaya başladım.
He's headed the ball forward.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Şişir. İndir lan şunu Griezmann. Offside. Net offside bu hocam.
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Net offside. Güzel. Sağ kana doğru gidiyor. Yok, oraya gitti. Ben buraya atıyorum. Bay bay. Buradayız. Abi Neymar bindirsene.
Silva.
Neymar. Devam et Neymar'cığım.
Good ball.
İyi orta gelebilir mi?
Shoots. Good save.
Griezmann ön direkte. Griezmann ön direkte girmedi. Dybala, Pogba'ya iyi bir orta. Pogba'ya iyi bir orta.
Aim towards a penalty spot.
Ronaldo'ya iyi orta geldi. Olsun. Silva dokundun.
Good distribution.
Pogba dokundun. Offside hala yok.
Volleyed forward.
Abi o atak biraz sıkıntılı olabilir. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Alaba çok güzel. İyi girdi araya. İyi girdi araya. Pogba şişir. İndir lan. Hadi be, devrildi bizim adam.
Passed well.
Çok güzel yere kaptık.
Won the ball.
Dokun. Yapma Griezmann. Ne oluyor lan orada? Lan ne oluyor? 2-0.
It's Ronaldo! What a hit. That's a fantastic goal.
2-0. Abdelkader Keita. Vardı Galatasaray, hatırlıyor musunuz Abdelkader Keita'yı? Kardeşim ben hazırım. Ben basmadım. Sen niye bastın?
What a fantastic goal.
O golün şokunda olabilir şu an arkadaşlar.
It means a lot to the player.
Güzel bir gol daha attım çünkü.
Should give him the confidence to grab more.
Temiz bir gol daha attım. Bak bak bak. Ronaldo'nun kontrolü ve köşeye vuruşu. Çok güzel gol yine. 2-0.
Three changes from the manager.
Sanırım yine Ronaldo da cepte arkadaşlar ya.
Can they impress out there?
İki challenge'ı da maça girmeden bunları söylemek tabii ki de biraz sıkıntılı. Kaybedebilirsiniz. Her zaman böyle şanslı olmayabiliriz.
Volleyed on.
Hop.
Headed on.
Hop. Hop. Ya çok güzel oynadık yine arkadaşlar. İyi orta Salah. Vursana oğlum. Pogba iyi vurur.
Pogba in space. Alisson, fantastic stop.
Tamam. Okey. Sıkıntı yok hocam.
Let's take another look at that wonderful save.
Sıkıntı yok. Neymar kısa dokunuyorsun. Salah.
Salah.
İyi orta gelir mi kral? Geldi.
Oh, nice finish there.
İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. Challenge'a bakar mısınız? İki maçta da tertemiz, tertemiz kazandım. Gerçekten bu kadar hızlı süreceğini tahmin etmiyordum. Sizler benim uzun video atmamı istediğiniz için 10 dakikalık videolarda artık bırakmıyorum. Bir tane maç öylesine atacağım. Keyfini atacağım. 10. sezona büngür bümbür gümbür gümbür gidiyoruz. Atılan goller 10, yenilen goller sadece 1 şu an kardeşlerim. Çok güzel ilerliyoruz. Şu an herhangi bir challenge yok.
These teams have what it takes to win.
Bu tamamen keyfine bir maç. Challenge'larımı atlattım.
And here is the away team formation.
Kazasız belasız. Yendim iki maçımda arkadaşlar. Şu an her şey yolunda.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Emülatörden atmayınca bak nasıl oluyormuş. Tamer abimiz oynuyormuş değil mi?
Really well played.
İyi geldin.
Can he get a shot in?
Ama buraya kadar.
And that's cleared upfield then.
Ronaldo'ya güzel pas. Vur kır parçalı maçı kazan be. Alisson Becker. Akşamları ne yer?
Confident pass.
Bok yer, ne yer? Tut onu. Hayır.
Switches play to the other side.
Hayır. Yapmayın oğlum. Biliyorum böyle bok olacağını ya.
He must score, surely.
Ya yemezler, yemezler, yemezler.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Çalımını yemedim kral. Çalımını yemedim. Boş yapma.
Keeper gets the game going.
Yavaş.
The ball's clear.
O nasıl pas lan?
Volleyed on.
Bu adam biraz baskılı oynamaya başladı bana karşı. Bu da beni sinirlendirir.
He's headed the ball forward.
Griezmann devam et. Offside yok.
Now it's Griezmann.
Çok iyi kaçtı Ronaldo. Ama niye vuramıyorsun?
That's nicely played.
Çok iyi bir ataktı ama değerlendiremedik.
Neymar.
Devam et.
The assistant points his flag. It's a corner kick.
Rakibe geçit yok arkadaşlar. Rakibe geçit yok. Kısa oynayacak.
The captain then. Well struck. What a goal.
Belli ya. Belli ya.
Oh, what a fantastic goal.
Kevin De Bruyne.
It means a lot to the player and should give him the confidence to grab more.
Saçma sapan ön direkte boş bıraktık adamı ya. Bay bay. Bu kalecinin açılmasını sırf benim yüzümden yaptılar ha.
Volleyed on.
Gençler biliyorsunuz değil mi bunu? Ben bu taktiği yaptıktan sonra kaleciler açılmaya başladı. Yoksa atıyordum ben hep. Biliyorsun daha bunu.
Captain on the ball.
Oy çok güzel pas. Ama biraz kısa kaldı. Hadi lan.
He's cut it back inside.
Bir evet. Dokun. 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 İyi paslar bunlar. İyi orta. Abi nasıl ya? Niye vurmuyorsun?
Finds his teammate.
Çok güzel oynadık yine ama olmadı.
Salah.
Bu sol kanat bizim biraz işlemiyor. Adam sürekli soldan atak yapıyor. Sürekli kanatları top açıyor.
Passes it to the other side.
Bu da benim sinirimi bozmaya başladı.
Oh, my word, what a finish.
Güzel gol attı ama.
Well, it came at an awkward height, but the player managed to connect well and put the ball in the back of the net.
Peki sen şimdi naneyi yemedin mi abicim? Sen şimdi naneyi yemedin mi? O gülücük neydi öyle? Abicim lütfen alın şu topu ya. Kurban olayım artık.
The referee checks his watch and he blows for half-time.
Kaleci açılıyor ya. Çok sinirlendim bu adama. Çok sinirlendim bu adama arkadaşlar.
So the referee blows the whistle and the second half is underway.
O gülücükler bize göre değil. Dokun artık.
Salah!
Ya şaka mı bu? Ne salağı Griezmann'ı gerizekalı. Abi şaka gibi ya.
Oh, this is good stuff.
Dokunmuyorlar görüyorsunuz değil mi? Devam et oğlum. Alırsın ondan. Ya nasıl ya?
Oh, confident defending.
Impossible is nothing burada ama.
Alba.
Ya sürekli uzun uzun beynimiz döndü be kardeşim.
Dominating the play now.
Öyle bir şey yok.
Well cut out.
Öyle bir şey yok hocam. Attırma sağ kanada.
And it's saved by the keeper.
<laughs> Kaleci bayıldı. Lan!
Lovely skill there. A simply brilliant goal. You've got to admire skill like that. What a fantastic volley finish.
Hiç yakıştı mı bize bu skor? 3-0 bize yakıştı mı arkadaşlar?
And the coach is changing things round.
Ama çok şanssızım ya. Bu niye gülüp duruyor Keko? Alalım o topu. Başımız döndü hakikaten ha. Ne pas yaptım be kral. Kale.
Ederson picks it up.
Çık geriye.
The goalkeeper plays it to his teammate.
Uzun oynayabilir miyiz? Bir de ilk defa top geçti önümüze.
Lovely pass.
And here's a chance. What an effort.
Ya gerçekten. <laughs> Gerçekten mi ya?
Neymar.
Direkten dönü direk. Dere biliyor musunuz arkadaşlar? Direkten dönü top. Neyse. Sağlık olsun ya.
Using the width.
Bu maçta kaybedelim. Allah'tan bu maçta challenge dememişim arkadaşlar. Şansına bakar mısınız?
Good clearance there.
İndirdi mi Ronaldo? İndiremedi.
The striker picks it up.
Bu arada Ronaldo'nun skill'ler açılmış arkadaşlar.
He could be punished for that mistake. Oh, shocking challenge.
Bir şey yok ama neyse sen bilirsin hocam. Sarı kart.
Let's see what difference the change makes.
Hocam zaten yeniyorsun. Dakika olmuş 80. Daha neyin oyuncu değişikliğini yapıyorsun? Daha neyin oyuncu değişikliğini yapıyorsun? Oyna artık.
Good distribution.
Ya yemezler kral. Ama bunu yedik. Sinirlerim bozuldu şu an. <laughs>
Passed well.
Ya ne oluyor oğlum? Niye takılıyorsunuz? Oy pasın güzeline bak. Geçmedi. Geçti, iyi pastı ama. Kabul et. İyi pastı.
He's headed the ball forward.
Bunun gibi ama yine çok hızlı. Bu kalecinin açılmasına çok sinir oldum ben arkadaşlar ya.
Confident pass. And we're into stoppage time now.
Sizler sinir olmadığımızda Allah aşkına böyle kaleciler niye açılıyor? Ta orta sahaya kadar. Ve bizde yemiyor yani, anladınız mı? Onlar da yiyor genelde. 4-0. Vur lan. Niye vurmadı o? Bekledi. Maç bitti diye mi bekledi? Ne yapıyorsun oğlum? Evet gençler, son maç formalite icabı oldu. Rakip maçı hükmen kaybettiği için 6-3 kazandım. <laughs> Adamın bağlantısı koptu. Böyle bir şey yok. İlk defa DLS 2 senedir oynuyorum neredeyse. İlk defa. İlk defa yüzümüze güldü ya. Genelde bana yapardım bunu ama 3-0 yenerken adam bağlantısı koptu son dakikada ve 6-3 bana yazdı. <laughs> Ya bu nedir ya? Arkadaşlar kendinize dikkat edin, seviliyorsunuz. Hatta şöyle puan durumunu da göstereyim sizlere. Çok tertemiz bir puan durumu oldu şu an ya. 3'te 3 yaptık. Hatta 4'te 4 yaptık. 12 puan büyük ihtimalle sezon 11'e 10'a çıkıyoruz gençler. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.